Gittikten sonra şartlar bu kadar vatandaşın taleplerini dile getiriyorken
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'la özdeşleşen, genellikle seçim günlerinde giydiği ekoseli cekete benzer bir ceket giymesi hakkında konuştu. Özel, bir kere de biz giyelim ne var diyerek giydim dedi.
O ceketi nereden buldunuz?
<laughs> vallahi o ceket Yani ceket benim ceketim tabii.
Var mıydı?
Kim yolladı, kim verdi falan diyorlar. Aslında ceket o kadar da ekoseli bir ceket değil ama görüntüde öyle çıktı.
Ben gördüm ceketi, dedim ki galiba Tayyip Bey ziyarette oradan yağcı ceketi almış çıkmış diye düşündüm.
Evet. Almış. <laughs> Ödünç almış. Ya bir kere de biz giyelim. Kime ne zarar var? 47 yıl sonra parti birinci parti olmuş. Ve ceketin adı da Winner ceketi.
Evet.
Yani tabii o ceketle ilgili sorun şu. Winner ceketini hani niye sen giydin derseniz hani partide
Bir özel bir mesaj var mıydı orada?
ya yok ama böyle çok da hani şey de değil tabii yani. Bir kere de biz giyelim ne olmuş dedik yani.
<laughs> Artık winner benim mesajı mıydı?
Ondan sonra biziz diyelim. Yani bizim partide öyle çok benimli bir durum yok.
Gazeteci Fatih Altaylı'nın programına konuk olan Özel, Suriyeliler hakkında da dikkat çeken açıklamalar yaptı.
Mesela 10 milyon kişi deniyor işte, söyleniyor. Resmi rakamlarla 4,5-5 milyon ama
Resmi rakamlar 4 milyon 600 bin, iddialar 10 ila 13 arası değişiyor.
değişiyor. Şimdi bu kadar insan gidecek. Esad bir şey, bazı güvenceler verecek. Avrupa para verecek falan. Türkiye'nin de belki özendirici bazı... Mesela Türkiye'de doğan 1 milyon çocuk için belki üniversite okumak ya da tatil yapmak istediklerinde öncelikli vize ya da vizesiz dolaşım hakkı verilsin.
Vizesiz.
Türkiye'de doğmuş bu çocuklar. Ya şimdiki mesela bunu düşündüğünde bugünden baktığında zaten 10 milyonu burada kalacak ve belki 25 milyon olacaklar.
Zaten burada.
Gitsinler 1 milyon çocuğun Türkiye'de okuma, gezme, tatil yapma hakkı olsun. Yani bu son derece insancıl bir şey. Türkiye'nin böyle jestleri de düşünmesi lazım. Efendim jest düşünmek bizim işimiz mi onlara? Hayır.
Bizim işimiz, mecburuz.
Bir çare düşüneceğiz.
Tabii.
Böyle bir paket çalışıyoruz. Biz bu paketi hazırlayacağız. Ön görüşmelerini yapacağız.
Yani siz zorla yollamanın kolay olmadığını farkındasınız ve insani olmadığını farkındasınız.
Ya diyorlar ya trenlere bindirip yollayacağım. Ya tren mi kalmış? Ne yere trene vagona bindiriyorsun yolluyorsun? Yani o böyle eski Almanya işte Yahudileri trenlere koyup yolluyor. Yok öyle bir şey yani. Kimi nereye bindiriyorsun yolluyorsun? Yani bu çağda bu dönemde bir de yani toplumun çok önemli bir kısmına yayıldılar. Birincisi ülkelerinin buna rıza göstermesi, teşvik etmesi, bizim teşvik etmemiz ve buna ciddi kaynak bulmamız lazım.
Ve gidenlerin de içine rahat olarak gitmesi lazım.
Rahat olarak gitmesi lazım.
Ve yöntem Esad'la görüşmek diyorsunuz.
Esad'la görüşmeden olmaz Fatih Bey.
Olmaz.
Yani adam sen tuttun sürüyorsun onu.
Bence de. %100 haklısınız.
O da dedi ki gelirlerse atom bomba şey kullanacağım. Kim yapsa silah.
Silah kullanacağım.
Hadi nasıl götüreceksin? Bu sefer git demek diyemezsin yani, böyle bir şey yok.
Ülke içinde muazzam bir karışıklık çıkar.
Ama Türkiye'de tansiyon yükseliyor ve Türkiye'de iktidarıyla muhalefetiyle bu işe bir çözüm iradesi göstermek durumundayız. Yani mesela şunu diyemeyiz. Arkadaşlarımıza da bunu konuştuk aramızda.
Efendim biz iktidar olunca çözeriz. 4 sene sonra çok daha çözülemez bir hale gelecek. 4 yıl
İktidar olmadan çözmek için adım atmaya hazırsınız yani.
hazırız. Burada bir ulusal mütabakat kuralım. Yani buna hangi parti karşı çıkacak?
Peki Esad'dan olumlu sinyaller geliyor mu?
Geliyor yani bir görüşme
Çünkü daha önce CHP heyeti görüşmüştü biliyorsunuz.
görüştü, heyet görüşmüştü. Bu sefer ben kendim yanımızda bir yetkin heyetle birlikte gidip hiç olmasa bunu bir denemek, bunu bir konuşmak istiyoruz. Böyle bir adım atacağız.
Özel, AKP ile normalleşme adımları içinde bu gerekli ifadesini kullandı. Sebebini böyle anlattı.
Bunun iki fazı var. Birincisi şu, ben siyaset yapıyoruz ve 2024 yılındayız ve 100 yıllık bir cumhuriyetimiz var. Birinci parti ile ikinci parti el sıkışmayacak. Anıtkabir'de böyle birbirine sürterek geçiyor, selamlaşılmıyor. 29 Ekim resepsiyonuna ana muhalefet gitmiyor. 23 Nisan resepsiyonunda Cumhurbaşkanı ile ana muhalefet lideri görüşmüyorlar, konuşmuyorlar. Karşılaşmamak için bin türlü manevra. Bu bir kere ben böyle bir fotoğrafın içinde yer almak istemem ne olursa olsun. Yani bu doğru bir fotoğraf değil. Çünkü savaşmak üzere değil, konuşmak üzere kurulmuş bir parlamento orası. Benim bakın AK Parti'den çok sayıda isim, şimdi hani belki tam bir normalleşme olsa isim isim mesajları da söylerim, şeyi de yaparım. Ama çok sayıda beni eskiden arka odalardan tanıyanlar, biz Özgür Özel böyle bir adam diyorduk, inanmıyorlardı. Özgür Özel kavgacı mavgacı diyorlardı. Şimdi herkes sizi tanıdı diye bana bir sürü tebrik ileten de oldu. Kimseden tebrik alma niyetinde değilim, peşinde değilim. Ama şöyle bir şey var. Mücadele ve müzakere birlikte yürürse bunun adı siyasettir, bunun adı demokrasidir. Sadece müzakere ricacılıktır veya işte ne bileyim bir çıkar grubunun devlet kapısında bir şey istemesidir. Sadece mücadele de savaştır. Oysa ki bunun bir dengesi var. Birincisi ben beklerdim ki seçildiğimde Erdoğan bana tebrik telefonu açsın. Açmadı.
Açmadı.
Ben de 1 Ocak'ta onun dışındaki
Hatta Kılıçdaroğlu'nu övmeye başladı.
herkesi aradım. Onun partisinin de meclisten beni arayan grup başkanını aradım, Abdullah Bey'i. Ama 31 Mart'ta seçimi ben kazandım. Dedim ki ben artık birinci partiyim, bana düşer. Ben aradım bayramda. Sonra da randevu istedim. Ben normalde hele hele böyle bir tarafta bu kadar hukuk tanımazlık, acımasızlık falan olmasa bazı sabah çat kapı mesela ben şey isterim. Bir sabah kahveyi İYİ Parti'de içeyim, bir sabah MHP'ye gidip Devlet Bey'in bir çayını içeyim. Oralarda değil şu anda Türkiye'de siyaset. Ama işin insani ve medeni yönünü önemsiyorum. Bunu bir kenara koyalım. Yani Erdoğan istediği kadar köprüleri atsa da ben yine bayramda onu ararım. Hatta 23 Nisan resepsiyonuna geliyorsa meclise 29 Ekim resepsiyonuna da giderim.
Gideceksiniz.
Bu başka bir şey. Evet. Bu normalleşme bitsin, yumuşama ölsün falan. Yine de bu minimum nezaket ve karşılıklı saygıyı korumak lazım. Ha, çok büyük bir saygısızlık görürsün. O ayrı bir şey. Yani o zaman O sana gelmez. Elini havada bırakır, ikinciye uzatmazsın. O ayrı bir şey. Ama bu nezaket ve şey boyutunu bütün partilerle bakın. Ben Cumhuriyet Halk Partisi tüm partilerle bayramlaşan tek parti. Dem'le de bayramlaşıyor, MHP ile de bayramlaşıyor. İyi Parti ile de görüşüyor veya Davutoğlu'yla da görüşüyor, Erdoğan'la da görüşüyor. Onlar birbirleriyle görüşmüyorlar. Ben Dem'i de şeytanlaştırmıyorum. Veya işte MHP bana çok ağır laflar söylüyor diye onlarla da ben açık söyleyeyim şimdi. Devlet Bey dünyanın lafını etmişti. Benim de böyle bir tomar şeyim elimde, söyleyebileceğim sözler elimde. Bir baktım Devlet Bey tansiyonu düşmüş, oturarak konuşmuş. İşte sonrasında şey aradım, geçmiş olsun dedim Erkan Akçay'a, grup başkan vekiline. Sağlık durumu hakkında bilgi aldım. MHP'ye vereceğim 2 sayfa cevabı da kenara ayırdım. Bir dahaki sefere yaparız. Ne olacak? Ben orada o lafları etmedim diye parti puan mı kaybedecek veya öbür haftada kazanırız puanı. Bu işin insani tarafını sürdürmek lazım. Ben dünyanın lafını etti Devlet Bey. Bayramda aradım. Konuştuk. Biraz da şakalaştık dedim. Bayram öncesi biraz sürtüştük gibi dedim. Devlet Bey de gülerek dedi ki siyasette olacak böyle şeyler. Özgür Bey, önemli olan bayramlaşabilmek dedi. Bu önemli bence. Çünkü 80 öncesi 3 yıl 4 yıl birinci parti ile ikinci parti el sıkışmadılar. Darbeciler ellerini ovuşturdu yani.
Darbe oldu.
Veya karşılıklı o sertleşmeleri ara ara yumuşatmazsanız 80 öncesi sağ sol çatışması gibi şeyler gündeme gelir. Yani onların gençleri var da CHP.
Yani siz Türkiye'nin tansiyonunu düşürmek için bu yöntemi benimsediniz anladığım kadarıyla.
Bir tarafı bu, insani tarafı bu. Bir de siyasi bir tarafı var. Daha doğrusu benim düşündüğüm siyaset dediğim böyle yapılmalı.